Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoda sizlerleyiz. Yayın <laughs> Evet, yayında Kaos Cevherini deniyoruz arkadaşlar. Kaos Cevheri. YouTube'a gider bu video. En iyi bu iteme gider. Şimdi yeni güncellemede Kaos Cevheri gelmiş. Deneyeceğiz. Bakalım ne değişecek. Eldiven güzel. Ana istatistiği, kritik damage. Yorumları kaldır. Hi YouTube. Hi YouTube. Ne değişiyor bilmiyoruz. Nasıl olduğunu da bilmiyoruz. Belki burada gözüküyordu. Gizli. Çok gizli. Az bir dinle. Dinleyemem abi. Yapma. Lan sanki çok değerli bir şey. Bir şey olmaz. İtem bir level mi olacak? Anastat gidiyor. Anastat gidecek. Anastat gidiyormuş. Anastat da gidecek. Ta ayrı. Tamam arkadaşlar, video kapanır. yüzde seksen kritik gidecekse ne yapayım ben onu? Alt gidiyor. Çuhacı alt gidiyor diyor. Alt mı üst mü? Aynı levelde kalıyor. Zaten çöp item. Zaten kimseye şey yok, yarar yok. Basıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Pişmanım. Anastat pişmanım. Ben yaptım pişmanım. Anastat değişiyor. Alt stat değişmiyor mu Erhan abi? Lodos ile gidiyor mu gitmiyor mu? Diğerlerinde alt veya üst gider. Hepsi gider. Oku haberlerden. Lan bir video atacaktık. Okumuyoruz o yüzden mi? altı efsanevi kaos cevheri. altıncı rütbede olan efsanevi veya daha düşük nadirlik kalıntı aksiyon istatistiklerini rastgele değiştirir. Ana mı alt mı? Ayrıca bu esnada yükselen alt istatistikler yükseltme sayısı aynı kalacak. Ancak Glif tarafından geçmiş işten sonra kaybolur. Ne diyor yani? Alt istatistik diyor. Nadirliği, seviyesi, rütbesi yükseltilen alt istatistikler sıralaması aynı kalır. Sadece sıralaması aynı kalır. Tüm istatistikleri değişir. Ben kalkana basmıştım. Hepsi değişiyormuş. Tamam, okudum. Tamam arkadaşlar. Hepsi değişiyormuş. Yapmayın. Gözünü seveyim. Denemeyin. Ben denemiyorum. Siz de denemeyin abi. Bak şu itemde mesela de kullansak ana istatistikte değişiyor değil mi? Kalkan ve silah da iyi. Doğrudur. Alt gidiyor duruyor. Hiç ama ana filan dememiş. Yok yok, bu gider. Tüm hepsini demiş. Ana stat değişmedi, alt değişti. Ana stat üst üçlüde değişmez. Kalkan, silah ve kaskta ana stat değişmiyor. Çünkü hepsi aynı. Çöp birine bas. Basmayayım lan çöpe. Tamam, bir tane bulalım o zaman.
Bakalım bir tane kötü itemimiz var mı? Hiç de kötü itemim yok ki. Hiç de kötü itemim yok ki. Neyse. Tamam. Sonuç olarak bu bunu kullandığımız zaman bunu şöyle göstereyim en azından. Şunu anlayalım. İşle dediğimiz işleyemiyoruz. Niye lan? altı yıldız. altı yıldız bir şeyim yok mu? Ha, bu mesela. Şimdi şunu da kullanmaya kalktığım zaman bunu da kullanmaya kalktığım zaman ana istatistiği aynı kalacak. Neden? Çünkü kaskın, kaskın ana istatistiği hep aynıdır. Altlarda bir, iki ve bir kalacak. Ama şeyleri değişecek. Bu statlar, istatistikler değişecek değil mi? Bu konuda hemfikiriz. Aynı şekilde kalkanda da aynısı, ana istatistiği değişmiyor. Silahta da aynısı, ana istatistik değişemiyor çünkü. Değişemiyor. Silaha tutup da ana istatistiği defans veremez. Ama altlarda bunlar değişebiliyor. Tüm istatistikler değişiyor. Değişebilen tüm istatistikler değişiyor. Mantık bu. Atak da değişecek mesela. Buna kullanmaya kalksam atak değişecek. Alt taraftakiler de değişecek. Yani nasıl değişir bilmiyorum. Bu da değişecek. Değil mi? Mantık bu. O zaman dikkat ediyoruz. Yüzümde maske var. Aynen öyle. Tamam. Çok geç kalmışım. Bedo hoş geldin. Basmam, basmam, basmam. Basmam oğlum. Sınırlı sayıda item var şu an. Git, gidecektim. Buna basacaktım. Baktım ana istatistik değişiyorum. Şimdi buna yüzde H P de gelebilir. Ne işime yarar H P? Buna basayım mı lan? Ana sabit kalacak. Mesela ana alt değişecek. Evet, muhtemelen. Bas birine. O zaman tamam, deneyelim. Astralon'a bir tane kritik oran eldivenim, kritik damage eldivenim var mı? Varsa deneyelim abi. Var. Ama defans mefans var. Hmm. Bu da basma. İçinde kalmasın. Dene hadi. Denersem Astralon'a ben gidemem. Bakayım başka kritik damage'im var mı? Alttan da oran olsun. Utanmasın, bir de hız versin. Ben Astron'u değiştireceğim muhtemelen o zaman. He, böyle bir şey takacağım Astron'a. Tamam. Tamam, değiştiriyorum ya. altı yıldız hız setine bas. Doğru. O da çok mantıklı. Bir hız setinin altta, altta hız sekmeyen hız setine deneyeyim. Ee, şöyle yapıyoruz. Altta. Ha, hız setlerini ben sattım ama hepsini. Kuşanıldı. Soyun, soyun, soyunmayalım. Ee, hız seti. Mesela. Hmm.
Mesela bunun iki kere hız sekme ihtimali var mı? Ana statlara bakma Mert. El, eldiven, zırh, ayakkabı da değil. Hepsi değişecek sonuçta. Doğrudur. Alt oranı olmasın işte basınca değişecek. Altı yıldız değil. beş yıldızla deneyebiliyorum. Ha deneyemiyorum. Vermemiş mi? Ha vermemiş. altı yıldız bir tane item bulacağız. Onu deneyeceğiz. altı yıldız item bulalım. Deneyelim ya. Mezara mı götüreceğiz? altı yıldız yok mu? Hiç yok. Şu var. Ama bunda da iki kere hız sekebilir maksimum. Buna değmez. Böyle üç kere falan bir şeyde seken birine hız gelme ihtimali var. Böyle kritik damage iki kere sekmiş mesela. iki kere hız sekebilir. Ya biz hız arıyoruz ya. Hız mesela burada var. altı yıldız efsanevi ya da epik lazım bize. Yanlış mıyım? Filtre yapsana. Çok mantıklı lan. Artık öyle bir şey yapabiliyoruz değil mi? Şöyle yaptım hatta. Ah. Al, altı yıldız işaretledim. Ya işte her gün bir yeni bilgi. Bunda hız varmış. Bas, her şeyi basmışım ve hiç hiçbirini üçüncü kez sekmemiş. Çünkü üçüncü dandik bir şey sekince ben hepsini satıyorum. Mantıken. Hepsini satıyorum. Bir de ilahi hıza bakacağız arkadaşlar. Alttan hız aramıyorum değil mi ben? Alttan hız aramıyorum değil mi? Yeni geldi. Aramıyormuşum. Arayan bulur. Ee, bu var. Ha, ha buldum. Deneyelim mi? Buna hız gelmişse. Buna atak yerine hız gelebilir. Hız gelmezse G G'yiz, onu söyleyeyim. Burada atak üç gelmiş. Bu iyi. Ha, deneyeceğim böyle bir tane. Ana istatistik değişecek. Atak gelir belki. Let's go. Deneyelim ya. Deneyelim. Boş ver abi. Mezara mı götüreceğiz? Deneyelim. Hadi. Bu YouTube'a da video gider. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip isabet de gider. Gitsin be. Gitsin be. Hadi öpüyorum. Şey öpmüyorum. Pardon. Basıyorum. Etkinlik var mı? Yok. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah hız buraya gelir. İnşallah hız buraya gelir. Ölme eşeğim ölme. Bastım. Ya şimdi mantıken isabet değişecek, kritik olan H P, atak, hız, bunlar karman çorman bir şey olacak. Bastım. Öpüyorum. Düz atak geldi. Lan defans gel. Lan çöp oldu. Tamam, siz yapmayın abi. Siz yapmayın. Ben yaptım.
Çöp oldu. O kadar çöp oldu. Mesela bu defans olsa gene olurdu. Hani yüzde elli defans bir işime yaramıyor.
Dolandırıldım la.
Hız da gitti. Olan hızdan da olduk. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Hani bu defans olsa, düz defans olsa ona da okeyim. Her şeyi kaybettik. Neyse. Siz yapmayın arkadaşlar. Ee, yayın <laughs> yayınlara gelmek için Twitch T V Mertoscope adresi. Beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Video e, tavsiyelerini açığım. Öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Verdiğin gümüşü bile çıkarmaz. Kesinlikle. yüz bin verdik. yüz binlik olduk.
Allah kurtarsın.
Hakikaten.
Allah kurtarsın kardeşim.
Amin. Amin. Hadi görüşürüz.